Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Binance'da bildirim gelmiyorsa neler yapmalıyız, bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar şimdi şöyle, telefonunuzun öncelikle tasarruf modunda olup olmadığına bakın. Çünkü tasarruf modunda bulunması durumunda bildirimlerin telefonunuzun şarjını tüketebilecek olması durumu telefonu endişeye sokar ve <laughs> bu biraz tabii metafor ama telefon kapatır bu özelliği. O yüzden bu özelliği bir kapatmayı deneyebilirsiniz. Tamam, bu oldu, yaptık, olmadı, çözülmedi. Peki ne yapalım? Şöyle yapabiliriz. Hemen Binance'ın üzerine basılı tutuyoruz. Uygulama bilgisi kısmına geliyoruz. Bildirimlere bakıyoruz. Bakalım buradan bildirimler kapalı mı? Yanlışlıkla kapatmış olabilirsiniz. Birisi kapatmış olabilir. Kapatıp unutmuş olabilirsiniz. Sonrasında baktınız bu da olmuyor. Cihazınızı yeniden başlatabilirsiniz. Baktınız bu da olmuyor. Binance'da bir güncelleme var mı? Bazen böyle sorunları güncellemelerle çözüyor firmalar, uygulama yapımcıları. Bu da mı olmadı? Uygulamayı silip yükleyebilirsiniz. Baktınız bu da olmadı. En son destek hesabına yazabilirsiniz. Destek kısmına girdiniz. Benim işte telefon bildirim gelmiyor sorun nedir dediniz. Onlar size detaylıca bir çözüm veyahut da hesabınızda bir problem varsa buna bir sonuç getireceklerdir. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.